İyi akşamlar Soner Bey. Nasılsınız?
İyidir, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Hamilelik süreci nasıl gidiyor? Çok kısa birkaç kelime eder misiniz bizim için?
Ya kardeşim son artık son günler.
Hı hı.
Yani bekliyoruz.
Hı hı.
İnşallah en kısa zamanda sağlıklı şekilde. Ee, yani doktorla konuşuyorum, o da bilmiyor tam zamanını.
Hı hı.
İşte ben de bilmiyorum, heyecanlıyım. İnşallah sağ, salim şekilde sonuçlansın istiyorum. Tek, tek duam bu.
İnşallah. İnşallah bir bebek alışverişi mi vardı acaba? Size de soralım.
Ya, evet, biraz böyle eksiklerimiz vardı.
Hı hı.
Tamamlamaya çalışıyoruz. Ee, bir de nikahım olacak çok yakın zamanda.
Aa, çok belli oldu mu artık tarih sonunda?
Yani nikahımız olacak. Tek, tek başıma belli oldu.
Ne, ne zaman peki?
Çok yakında kardeşim.
Davetli miyiz biz de pek basın olarak?
Yani şöyle, başımın üzerinde yeriniz var tabii ki ama hani çok böyle kalabalık bir şey yapamıyorum.
Hı hı.
Ee, evde gerçekleştireceğiz muhtemelen. Ee, Medi de hamile olduğu için böyle ya annem babam bile olmayacak yani, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Gerçekten çok hızlı bir şekilde evlenmek istiyorum.
Hı hı. Doğumdan önce ama nikah gerçekleşecek.
İnşallah, evet.
İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.